Almanya'da genelkurmay hikayesi ve askeri hikaye.
Ha.
Askeriye yok kardeşim Almanya'da. Bize ne biz öyle biliyoruz.
Var.
Niye biliyoruz öyle?
Şimdi şu ilkokul beşinci sınıf kitabını yazan adamı bulmak lazım.
Değil mi? Orada yani ters etmişler Amerikan'a.
Daha doğrusu ilkokul, ilkokul, şimdi sizin ben yetmiş iki doğumluyum. Sizin kaç doğumlu olduğunuzu bilmiyorum ama ha, tamam, akran sayılalım.
Sen doğduğunda ben ilkokuldaydım.
Şimdi bizim çağımız, yani X kuşağı, ilkokul beşinci sınıf kitaplarının son ünitesinde, İkinci Dünya Savaşı'nı anlatan son ünitenin son tarafında şöyle bir şey okudu. Çünkü savaş bitiyor, yani konu bitiyor, çocuk mezun olacak, adam tutup da ondan sonra ta tarihi anlatacak değil. Orada diyordu ki Almanya ve Japonya savaşın sonunda teslim oldu, ordu kurmaları yasaklandı, silahlarını verdi ve hepsi yasaklandı. Şimdi biz bunu okuduk ya, kapattık ya kitabı.
Orduları yok.
Kafamız orada kaldı ya.
Evet.
Ya bir tane Allah'ın kulu tamam da sonra.
Valla şu anda anket yap, yani anket yapsak desek ki ya Almanya'nın o arkadaşlar bir anket yapar mısınız ya ama lütfen ya ah, hayır hayır aklınızdakiyi de söyleyin ama şimdi öğrendiğinizde yanıt vermeyin lütfen.
Ya lütfen yapmayın, çok komik ya. Hep bana Twitter'da kaç kişi yazıyor.
Almanya'nın ordusu var mı yok mu? Bir bakalım bakalım. Ama lütfen buradaki yanıta kafanızdaki şeye göre evet var mı?
Japonya'nın o donanması dünyanın dördüncü donanması diyorum, inanmıyorlar bana ya. Dalga geçiyor. Sen ne biçim savunmacısın diyorlar. Bir de yazıyorlar altına. Bir de böyle bir hakaret ediyorlar.
Almanya ve Japonya'nın diyelim arkadaşlar.
Şimdi bakın orada yazdı ya bu kitap.
Ha, bu...
Kapattık ya biz onu. Bir ilkokul beşinci sınıfı bitirmiş bir çocuk olarak büyüyoruz ya orta lise.
Ulan ortaokul, lise, üniversite okuduk yok.
Bir daha, bir daha hiç araştırmamışız. Bakmıyoruz kimse.
Ulan onu kim yazdı lan oraya?
Adam doğru yazmış.
<laughs> Öyle mi?
E adam yazdı, İkinci Dünya Savaşı'nın bitişini yazdı. Tamam, adam bin dokuz yüz kırk beşteki konjonktürü yazdı. bin dokuz yüz kırk beşte bu oldu, bitti. Kitabı kapattık.
O bilgiyi bize bin dokuz yüz yetmişte
Sonrası, sonrası, sonrasını yazmıyor ki kitapta. Biz zannediyoruz ki onu orada yazdı, orada bitti. Ya sonrası ne oluyor? Bak ben anlatayım sana.
anlat, bilelim şunu.
Sonrasını anlatayım. Almanya'yı aynı anlatayım, İngiliz, Japonya'yı aynı anlatayım. Çok ilginç. Almanya'yı Amerika işgal etti.
Bak kopya çektiler, evet diyorlar. Hepsi biliyormuş izleyicilerimizin. Yemin ediyorum.
Onlar beni takip edenler de oradan öğrenmişlerdir. <laughs> Ben çok yazdım çünkü. Şimdi bakın, Almanya'yı Amerika işgal etti. Yarısını Berlin'in yarısını Amerika, yarısını Rusya girdi. Almanya bin dokuz yüz kırk beşte, kırk altıda, kırk yedide Berlin'deki çocuklar çöpleri karıştırıyorlardı. Ve Amerikan askerlerinin, belgesellerde seyrettim ben bunları. Amerikan askerlerinin attığı çikolataları yiyorlardı. Açlık ve sefalet içindeydi Amerika. Almanya.
Almanya.
Almanya. Derken Ruslar Doğu Almanya'yı,
Diyor ki Almanya köle bir ülke, savunması A B D'nin elinde, ordusu yoktur yazmış.
tabii olur, <laughs> söylerim.
<laughs>
Şimdi bakın ondan sonra Ruslar Doğu Almanya'yı ve komünizmi şey yapacak. Avrupa'da şöyle bir tehlike çıktı. Çıktı, çıktı. Müthiş bir tehlike. Komünizm tehlikesi. Ve Marshall Planı diye bir şey çıktı. Marshall diyor, dedi ki bütün Avrupa, Avrupa'nın birçok yerinde fakirlik var. Gerçekten yani şu anda bizim ülkemizdeki en fakir,
Ya Marshall Planı doğrultusunda bize altmışlı yıllardan sonra okullara süt tozu gönderdiler ya.
ama o ben çok önceden bahsediyorum.
<laughs> Var.
Ben İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyorum.
Tabii tabii. O
Şu anda Türkiye'deki en fakir, en gariban yerden bile daha kötüydüler. Her taraf savaş, Naziler yakmış geçmiş. Ne varsa çalmışlar. Altınları, çerçeveleri, şeyleri, pardon çerçeveleri, sanat eserlerini, hiçbir şey.
fabrikalar fabrikalar yanmış, yıkılmış.
Ve Avrupa'yı kalkındırdı. Niye biliyor musunuz? Hristiyan kardeşliği ve Avrupa halkları diye değil. Marshall diyor ki Amerikalılar, biz bu Avrupa'yı kendi haline bırakırsak Ruslar Avrupa'yı da yutacak, Fransa'yı da alacak, İngiltere'nin kıyısına da alacak. İkinci bir Nazi doğuyor. Yani Avrupa Rusya'nın ve komünizmin yüzü suyu hürmetine bu noktaya geldi yani bakın. Ve bak aynen.
Yeniden ayağa kaldırıyor Amerika.
Aynı şekilde aynı şeyi Almanya'ya da yapıyor. Şimdi bir, diyorlar ki ya biz de bir gün savaşırsak, yenilirsek, mahvolursak biz de heh, küllerin üzerinden yükselmedi.
Yok yok, Almanya küllerinin üzerinden yükseldi deniliyor ama
İşte diyorlar ki Türkiye içinde biz de yıkılırsak bir gün şey yaparız. Ya kardeşim tamam da adamların fabrikası yıkıldı. E, teknolojisi gitti.
teknoloji gitti.
Beyni gitmedi ki. İkinci Dünya Savaşı'ndaki en önemli teknoloji hala onlardaydı. Hatta şu anda History Channel'daki belgesellerde savaşın sonuna doğru Hitler'in adamı Goebbels veya diğeri çağırıyor Siemens'i, şunu bunu, bu bütün bildiğin Alman markalarını, paranızı yurt dışına çık kaçırın, yeni Almanya kurulduğunda tekrar getireceksiniz diyor.
Bir filmde var. Geri getirin.
I M F başkanı işte Nazi ya. I M F ilk kurulduğunda Dünya Bankası şeyi tekrardan Avrupa, Amerika'ya geri getiriyor, Almanya'ya geri getiriyorlar. O Brezilya'ya şuraya buraya kaçırdıklarını. Niye? Çünkü Amerika izin veriyor. Neden? Çünkü orada Rus tehlikesi var. Bak Doğu Almanya Rus, komünist.
E Macaristan, Romanya, Bulgaristan öyle.
Heh. Almanya'ya izin veriyor Amerika. Diyor ki sana önün açık diyor. Zaten adamlarda bilim ve teknoloji var. Almanya yeniden çok hızlı yükseliyor. Öyle bir hale geliyor ki Türkiye'den Türk işçileri istiyor. Sen çok iyi hatırlarsın, bilirsin onları. Artık sanayi öyle bir coşuyor ki Türkiye'den Türk işçileri gidiyor.
Şey, ihtiyacı var çünkü.
Bir sürü işçi gidiyor.
Sadece Türkiye'den de değil.
Davullarla, zurnalarla karşılıyorlar. Ama üç şey yasak. Hala da Almanya'ya ve Japonya'ya yasak olan şeyler var. Nedir bunlar? Nükleer silah. Nedir? Nükleer teknolojiyle çalışan, yani nükleer etkili gemi veya denizaltı, balistik füze ve uçak gemisi. Ki uçak gemisini sonradan gevşettiler Japonya'ya. Onu Japonya'da anlatacağım. Şimdi bir bakın, şu anda Almanya'nın hava kuvvetleri var mı? Var. Uçakları var mı? Var. Ne? Eurofighter. Bizim F on altılardan daha iyi mi? Çok daha iyi. İngiltere ile ortak yaptı. Daha öncesinde Tornado yaptılar ortak. Ondan öncesinde peki Amerika, Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan beri hiç, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hiç tamamen kendi başına bir uçak yapmadı. Şimdi tam yapacaktı Merkel. Fransa ile anlaştı. Yine beşinci nesil savaş uçağı projesine girdiler.
Zorunlu askerlik var mı Almanya'da? Ya, ya vatanda, yani bir ordusu var mı yani?
Bilmiyorum. Var tabii.
Ya Alman ordusu bir sürekli tatbikat yaptık ya kaç. Ben Erzurum'a geliyorlardı görüyordum ya Alman askerlerini. NATO tatbikatına geliyorlardı. Şahane motosiklet, motosikletleri vardı böyle. Ta oradan hatırlarım. Neyse var tabii ki yani. Alman şeyleri de var. Hava kuvvetleri de var. Leopard tankları kimin?
Ya komuta kademesi yok yok komuta kademesi varsa zaten bir ordu.
Alman yapımı değil mi? Hayır. Ya hayır, şimdi şu gördüğünüz tankın Leopard var mı burada?
Tanklar.
Yok. Ama şey olanı var herhalde arkada. Şimdi Leopard tanklarını Almanlar dünyaya mı satıyorlar? Kendilerini kullanmıyorlar mı? Dünyanın en iyi tankı bana göre. Ben Amerikan Abrams tankını çok anlamam tanklardan da. Rus tanklarından da Leopard'ın en son modeli Amerikan tanklarından da iyi olduğunu düşünürüm. Gemileri var. Hala da dünyanın en iyi elekt- dizel elektrik denizaltısını, yani dizel elektriğini Ruslarla Almanlar yapıyor. Bizim şu anda altı tane denizaltımız var. iki buçuk milyon, iki buçuk milyar euro ve bir buçuk milyar dolara, yani üç tane banka kredi verdi. Yaklaşık üç buçuk yapıyor. altı tane havadan bağımsız denizaltı.
Hüseyin Torun demiş, zorunlu askerlik yok demiş.
Kim yapıyor?
Zorunlu askerlik on paralı askerlik.
E Amerika'da da zorunlu askerlik yok.
Hmm, paralı o zaman demek.
E paralıdır. Amerika'da da yok. Ha ben sana söyleyeyim şimdi şeyi anlatayım. Niye Alman Hava Kuvvetleri Komutanı istifa etti? Alman Hava Kuvvetleri Afganistan'da Taliban sıkıştırdı. Alman birlikleri vardı o sırada orada. Amerikan Hava Kuvvetleri'nden yardım istediler. Amerikan Hava Kuvvetleri F on altısı geldi, vurdu Taliban'ı. Orada bir köyü möyü vurdu, sivilleri vurdu.
Hmm.
Burada askerler, e, siviller vurunca bayağı kargaşa çıktı. Bu bir rapor haline getirdi. Bu raporu Almanya'daki Bild olabilir. Meşhur bir tane arıza bir dergi var ya Almanya'da, öyle hükümet ne varsa çak, çakıyor hemen. Muhtemelen o. Rapor saklandı ve sonra rapor ortaya çıktı. Rapor ortaya çıkınca muhalefet çıldırdı. Ya bakın niye sivilleri vurdunuz diye değil ha. Niye Afganlı sivilleri vurdunuz diye değil. Bu rapor nasıl olur da kamuoyundan yasak saklanır diye.
Ha, saklarsınız diye.
Alman Hava Kuvvetleri Komutanı dokuz yıllık mıymış neymiş? Bizdeki gibi iki yıl değil.
Yani Kurmay Başkanı mı, Hava Kuvvetleri mi?
Yo o ayrı.
Hmm.
E, pardon Genelkurmay Başkanı bilmem altı yedi yıllıkmış herhalde. dokuz diye okudum da inanamadım dokuza. İstifa etti. Muhalefet çıktı ne dedi biliyor musunuz? Olmaz böyle bir şey dedi. Sadece asker. Bunun dedi bir tane sivil, e, bize sivil şeyi de lazım.
Ayağı lazım.
Buna bir e, sivil kurban da lazım. Milli Savunma Bakanı da istifa etti. Niye? Sırf raporu yasaklamışlar diye. Hava Kuvvetleri Komutanı şundan istifa etti. Merkel F otuz beş almayacağız dedi. Hava Kuvvetleri Komutanı ile araları bozuldu. Çatıştılar. F otuz beş almadıkları için istifa etti Hava Kuvvetleri Komutanı.
Sa- Evet, ona geçelim.
Japonya'ya gelelim mi? Hızlıca onu da anlatayım mı?
Bir soru var sana.
Japonya şundan. Şimdi Japonya'yı da aynı şekilde işgal ediyorlar. Japonya'yı Amerika tam manasıyla işgal ediyor. General MacArthur Japonya'nın işgal kuvvetleri komutanı. Japonlara hiçbir hayat hakkı tanımıyorlar. Şimdi Almanlara böyle fabrika, fabrika, sanayileşme falan yok öyle bir şey. bin dokuz yüz elli bire kadar canını çıkarıyorlar Japonların. Köle gibi.
bin dokuz yüz elli birde Kore Savaşı çıkıyor. Kore Savaşı çıkıyor. Koca bir Kore. Yani kocaman bir Kore. Çünkü çok geniş, çok nüfuslu. Karşıda dev ordu var. Kızıl Ordu ve Çin onlara yardım ediyor. Ve ha, Japonya da bu, daha önce Kore'yi iki kere işgal etmiştir. Ha, onu da söyleyeyim parantez. Diyorlar ki biz bu savaşı İkinci Dünya Savaşı gibi Amerika'dan lojistik yapamayız diyorlar. Yani karşımızda koca bir Rusya ve buna yardım eden Çin var. O zaman diyorlar biz bu savaşı lojistik olarak desteklemek için mühimmatlı şuydu buydu Japonya'dan yapacağız.
Çin'e.
Japonya'nın işgalini kaldırıyorlar. MacArthur gidiyor Japonya'dan, hükümeti kuruyorlar. MacArthur komutan olarak gidiyor şeye, Kore Savaşı'na. Ve Japonya'ya diyorlar ki laissez faire, laissez passer.
Hmm. Yani serbestsin.
Fransız ihtilali gibi. İstediğinizi yapın. Ve Japonya sanayi, sivil sanayi ilerliyor. Derken bin dokuz yüz yetmişlerde, tam tarihini bilmiyorum, Rusya-Çin tehdidi ortaya çıkıyor. Amerika bakıyor ki Japonya burada benim partnerim. Rusya ve Çin Pasifik'te çok güçlendi. O zaman Japonlara askeri şeyi de kaldırıyorlar. Japonya F bir kendi uçağını yaptılar. F iki Amerikan motorlu kendi uçağını yaptılar. beşinci nesil X iki deneysel uçak yaptılar. Kaç tane helikopterleri var Amerikan montajıyla. Japon donanması dünyanın dördüncü büyük donanması ve Japon Hava Kuvvetleri dünyada ilk onda. F on beşleri var. F on altı, F ikileri var. F on altının daha büyüğü.
Bir şey sor, bir soru sorayım.
F otuz beşleri var. Son bir şey söyleyeyim, kapatayım. Fransa'nın uçak gemisi var. Çok büyük uçak gemisi. O büyük boy. Üzerinde kırk tane uçak var. Japonya'nın altı tane helikopter gemisi gibi olan gemisi var. Üzerinde daha fazla F otuz beş var. Uçak gemisi olan ülkeden uçak gemisi olmayan ülkenin denizde yüzen daha fazla uçağı var.
Bir soru. Japonya ikinci dünyanın hesabını Amerika ile bir gün görmek ister mi?
İstemez. Kesinlikle istemez. Çünkü şu anda çıkarları tamamen uyuşuyor. Yani siz zamanında benim kan davamız var. Bir şeyimizi öldürmüşsünüz, Allah korusun hani öyle şeyler. Ama şu anda karşımızda başka düşmanlar var.
Oğlum nükleer silah atmışsın bana ya.
E tamam da şu anda karşımda başka düşmanlar var. Amerika olmasa e, Rusya ve Çin'le nasıl mücadele edecek Japonya tek başına?
Anladım.